Üzerimde büyü var diyorsanız, bende bir ağırlık var, bir nazar var gibi söylemleriniz varsa size bomba bir duayla geldim. Aslında kesin hakikatiniz çözülür. Bu duayı lütfen hem aklınızla hem kalbinizle dinleyin. Nazar ya da büyü işte budur. Ve çözülecektir bu yazılan duayı yaptığınızda. Güzel canlar, boşuna da para kaptırmamış olursunuz el alemlere. Dua şu şekilde: hakikat büyü duası ve nazar duası. Ey bende büyü var diye dolaşan saf kalbim, şu üzerimde sandığım büyüyü boz ey Rabbim. Adı kıskançlık olan, kılıfı nazar değdi diye gezdirilen, aslında nefsimin gizli oyunu olan büyüyü boz. Ey içimdeki gizli senarist, her hatayı dış güçlere, her gölgeyi komşuya, her korkuyu cin tayfasına yazan benliğim. Seni deşifre ediyorum. Allah'ım, beni büyücülerden değil, kendi dramatik egomdan koru. Biri bana büyü yapmış derken aslında bastırdığım öfkemin, sahip çıkmadığım korkularımın perde arkasından sahneye fırladığını görmeyi nasip et. Ey hakikat, benim gölgemi komşuya yansıtıp sonra da hocaya para kaptıran aklıma ufacık da olsa bir çimdik at. İdrak ver bana, akıl ver bana. Şu enerji düştü dediğim şey belki de 3 gündür yüzleşemediğim iç sıkıntımdır. Şu üzerimde ağırlık var dediğim şey belki de yıllardır taşımaktan vazgeçmediğim gururumdur. Ya Rab, bana öyle bir göz ver ki kendi nefsimin parmak izini göreyim. Her bana yaptılar dediğim yerde ben neyi görmezden geldim diye sorabileyim. Ve eğer benim için çok büyük bir büyü var, üzerimde büyü var dediğim bir yer varsa aslında onların hepsinin egosal benliklerim olduğunu anlayabileyim. Komşu Ayşe bana büyü yapmış diye dolaşırken belki de içimdeki haset, içimdeki kıskançlık ben buradayım diye pankart açıyordur bana. Allah'ım, cinleri suçladığım her yerde nefsimi yakalamayı öğret bana. Çünkü ben kendi gölgemi başkasına yansıtıp sonra da hocaya gidip abi hangi paketler var büyü bozmak için, nazar bozmak için diye demeyeyim. Büyü bozma paketi, orta bozma, indirimli bozma, bunları sormayayım. Azıcık da olsa bana akıl ver. Azıcık da olsa bana İslam, İslamiyet, Müslümanlık ver. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de en çok aklet diyorlar. Azıcık ver ki ben Müslüman olayım. Kılıfımda öyle gözükmek yerine kalbimde de öyle olayım. Ey hakikat, Şu üzerimde sandığım ağırlık belki de yıllardır indirmediğim kibirimdir. Şu kalbimdeki daralma belki de affetmediğim eski bir hatıradır. Şu içimdeki huzursuzluk belki de susturamadığım egosal bir benliğimdir. Ya Rab, beni büyücülerden değil, kendi zihnimden koru. Her bana yaptılar dediğimde içimden bir ses çıksın ve desin ki yok canım, sana dışarıdan bir şey yapan yok. Yine kendin kendine yaptın. Eğer gerçekten bir büyü varsa o da şu olsun, hakikati görme büyüsü olsun, egosal benliklerden geçme büyüsü olsun, azıcık akıllı olayım büyüsü olsun. Yoksa nazar ya da farklı kıskandılar büyüsü falan yok. Güzel canlar, aklınızı başınıza alın. Çok amin.